En kötüsü de şu üst değiştirme işi ha.
Aynen.
Dağda yürümek bile böyle koymuyor bana.
Ya biz şimdi eve mi gideceğiz?
Ne yapacağız?
Ben eve gidip temizlik yapmak istemiyorum ha.
İstemezsin tabii. Çünkü sen dağınık bir adamsın. Sen pis bir adamsın Galip. Sen pissin.
Diyene bak diyene. Oğlum üç gün kalmış pizzaya sarılıp uyuyorsun manyak.
Komutanım, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Komutanım, Ruhi abiye geliyorsun değil mi?
Bilmiyorum Emre.
Ne oldu ya?
Oğlum kopuzla sert mi girdi bunlar acaba?
Kopuzdan bu kadar yamulmaz Kağan Yüzbaşı. Başka bir iş var.
Vay anasını ya.
Neyse anlarız. Hadi abi, hadi kardeşim, hadi. Gidelim.
Anne kaldıralım. Abim uyumuş.
Ay hay Allah, hiçbir şey yemedi. Saklama kaplarını çıkar.
Çıkarayım. Anne.
Hah.
Abim sana bir şey dedi mi? Çok bozuktu.
Yok be kızım, gördün işte. Üstünü değiştirdi, odasına çıktı. Ay Allah. O kadar da hazırlandıydık.
Annem bir şeyler oluyor ya. Ben abimi daha önce hiç böyle görmemiştim.
Ah be kızım. Başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi ki. Abine kalsa dünya bir yana, askerlik bir yana. Tamam, şanı şerefi iyiydi. Bunca yara bereyle nasıl olacak bu çocuk bilmem ki. Ah.
Belki de bırakmanın zamanı gelmiştir anne.
Ay uyandın mı? Dur hemen hazırlayalım yavrum. Çıkar hemen şu.
Yok yok, yok yok annem yemeyeceğim.
Abi sen bizim sesimize mi uyandın?
Yo, bu kadar uyku yetti demek ki.
Kağan, ne dedin sen?
Yani belki dedim anne, askerliği bırakmanın zamanı gelmiştir artık. Hem ben başka bir meslek yapabilirim. Değil mi? Yani paraşüt eğitmenliği yapabilirim. Hem dağcılık da var. Dağcılık eğitmenliği yapabilirim. Benim provelerim var sonuçta. Mesela şey yapabilirim ben.
Kağan, neler oluyor oğlum? Ne oldu?
Bugün arkadaşımın birini kendi ellerimle toprağa verdim anne.
Sözlüsü tabutun peşinden koştu. Sonra haberlerde bir iki satır çıktı. Hepsi bu. Bitti gitti. Bir diğer arkadaşım oradaydı. Sadece birkaç kilometre uzağımdaydı. Telsizden sesini duydum. Oradaydı. Ben onu oradan alabilirdim. Onun da Burak gibi olmasını engelleyebilirdim. Kardeşimi oradan çıkartabilirdim. Ama yapamadım. Yapamadım anne, olmadı.
Kimden söz ediyorsun yavrum sen?
Serdar anne. Serdar hayatta.
Aman Allah.
Ben kardeşimi oradan çıkartıp alamadım. Beceremedim anne. Belki de her şeyi geride bırakıp çekip gitmenin vakti gelmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.